Evet, şubeye. Yani şu
Öğretmen evinde gerçekleştirilen toplantıya Manisa Tüketici Hakları Derneği Başkanı Rıfat Eriş Asyalı, Yönetim Kurulu üyeleri Serpil Yeşilyurt ve Okan Yılmaz konuşmacı olarak katıldı.
İhtiyaç kredisinde zaten öyle bir şey yok. İhtiyaç kredisinde faizle düşürmesi gerekiyor yasa gereği.
Manisa Tüketici Hakları Derneği Başkanı Rıfat Eriş Asyalı, Türkiye'de 1995 yılında tüketici hakları ile ilgili bir yasanın çıkarıldığını belirterek Manisa Şubesi'nin 2000 yılında kurulduğunu kaydetti.
Diyorlar, belge gelmiyor. Önce bankaya müracaat. Oradan aldıktan sonra belgeleri heyette, heyetten sonra da 1272 liralık bir sınır var bildiğiniz gibi. Eğer bunun altındaysa bankanın itiraz hakkı var. Üstündeyse sizin...